Sen de gel, sen de. Kusura bakmayın, ekstra önemlisini size alamayacağım. Anam, <laughs> seni çırak kadromuza yazıyorum. Özel görev, ateş tutuşturulacak. Sen yanmaya başla bakalım.
Bana bak, odunlarla konuşacağına gel de şurada yardım et hadi.
Anne, şu yağmur da iyice abarttı bu sene.
Hmm.
Sulanmadık saksımız kalmadı. Biraz da kar yağsa.
Hmm.
Kardan adam yapmak nasip olmayacak mıdır nedir? Anne, şu kar yağdırma organizasyonunu Ahmet sana verseler.
Ee. Nedenmiş kız o?
Fena mı? Herif sponsor bulup ülkemizi yıldız yağmuruna tutuyor. İki saatliğine kar mı yağdıramayacak sanki?
Bana bak kız, günaha giriyorsun sen ha. Yukarıdan rahmet yağıyor, sen burada soytarılık yapıyorsun. Zebaniler o dilini böyle kızgın maşayla çekerler, dolayıp dolayıp ensene yapıştırırlar.
Heh, ya ne kızıyorsun be? Üf.
Yok Ahmet sanmış, yok sponsormuş. Sana hayırlı bir sponsor bulmalı, o çeneni de alıp çıkıp gidesin bu evden. Anladın mı?
Ayıp ayıp. Ne dedim ki hemen sponsor eşliğinde beni kapının önüne koydunuz ya?
Hadi.
Sanki Ferahlar Sürücü Kursu İlhan Şerif'in katkılarıyla katlanıyorsunuz bana. Yazıklar olsun ya. Öleyim de kurtulun bari.
Alınma anneye.
Sen de çok alınable laflar söylüyorsun anne. Ne öyle hayırlı bir sponsor filan?
E ben onu hep söylerim. Koca manasında dedim yani. Babanla da bazı şeyler öyle konuşurum. Hüdaverdi falan derim adama lafın gelişi.
He, Parlament Sinema Kulübü sanki. Babam da pazar gecesi filmlerinin kocası sanki. Git ya.
Aa, a ciddi ciddi alındı ya karı. Allah Allah. Havadan bulut geçiyor dedik. Karı kendini kurbağa falan dediler bana diye böyle ha, nem kaptı.
Alınırım tabii. Burası art niyetliler ülkesi. Görmedin mi Fadime Şahin'in mağdureliğini? Nereden, kimden, nasıl garez geleceği belli olmaz, tamam mı?
Hadi gel yavrum. Hadi anneye kızılmaz. Gel tut ucundan. Tut kınalı kuzum.
Sus anne, sus. Konuştukça daha da batıyorsun. Yok Hüdaverdiymiş de bilmem neymiş de.
Sen de bana bir defa gülen varil demiştin ama Sıdıka.
Canım o başka. Ben senin sevimli bir tombul olduğunu ifade etmek için öyle demiştim.
Yok ya. Sen tut anneye varil de, ondan sonra lafı böyle ucundan kıyısından kıvırt. Sen o lafı bana dediğinde var ya odaya gittim. Böyle hüngür hüngür ağladım ama sen bunu bilmiyorsun.
Ay çatlatma insanı anne. Yarım saattir ağzından tek bir kelime bile çıkmadı. Küsüştük mü?
Varil dersen küserim tabii. Öyle söylenmez anne. Bak pişman olursun sonra Sıdıka. Ana gibi yar olmaz, tamam mı?
Ağlarsa anan ağlar. Gayrisi klip işi ağlar.
Hayda ya, iş tersine döndü. Senden bu kadar çevik bir manevra beklemezdim anne. Yani evirip çevirip gene de kapağı kafama patlattın.
Sanki keyfimizden böyle olduk değil mi? Yıllarca kocama çocuklarıma yıka pişir, ütüle getir götür. Şu halime bak. El alemin karıları solaryumlarda, fitness center'larda orasını burasını gerdirip kalçalarının yağını emdirirken, memesinin dudağına silikon kaynattırırken.
Anne. Ya yanlış anladın anne, hayda.
Bizim de evimizde zayıflama kemerimiz olsaydı, bant bisikletimiz, otofuku sağlık terliklerimizi şöyle sürüye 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 yapsaydık.
O da olur. Daha yaşın kaç, başın kaç. Bekle biraz.
Ha işte kocalık mükafatını gördük. Bak öz kızım bana varil diye teşekkür etti. Aa, Rabbim, Rabbim, şuracıkta canımı al da ben de kurtulayım bu hayattan.
Ay dilim kopaydı.
<laughs> Sıdıka, tut ki dilin koptu çocuğum.
Hı.
Kim seni doktora götürecek ha? Kim sana ilaç alacak, o dili diktirecek? Bu varil annen, yalan mı?
Ay, ne alakası var anne şimdi? Resmen kainatın diğer bütün anne ve babaları gibi sıkışınca duygu sömürüsü yapıyorsun.
Bana varil dedi, yalan mı Sıdıka ha?
Konuyla ilgili dayağımı yemiştim ama.
Ne dayağı?
Ya Hüdaverdi'yi doldurup üstüme göndertmedin mi? Dayak attırmadın mı bana?
Babaya hüdaverdi deme kız.
Kahretsin. Tuzağa düştüm, kahretsin.
Biz seni babaya hüdaverdi dediğe mi büyüttük ha? Hüda seni gökten bizimle dalga geçtiğe mi indirdi bu alemlere Sıdıka?
Ya ben şey, yani babama hitap ediş şeklini, ya onun takdir isimle şey etmek için.
Ya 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 ya. Ha?
Galiba. Yo yo eminim. Bu lafla ilgili akşamleyin babam tarafından hırpalanacağım değil mi?
Ha şunu bileydin ha? Anneye varil demeler, babaya takma isimler. Eh artık anneye küsmezsin Sıdıka ha? Hadi bak, hadi koş telefona, hadi marş marş.